Merhabalar herkese. Bugünkü konumuz çevre ölçme. 4. sınıf düzeyinde kareden başlıyoruz. Karenin 4 kenarı da eşit. O yüzden 4 tane kenar bize çevresini verir. Tane dediğimiz zaman her zaman çarparız. Çevre kare diye gösterirsek 4 ile de çarparsak bir kenar uzunluğunu bize çevreyi verir kısaca. Çevre hesabı kolay. Peki bir tane notumuz var. Bu notumuz ne? Çevre belli ise çevreyi 4'e bölüp bir kenarını buluruz. Bazen çevre bellidir. Sadece bir kenarını bulmamız istenir. Ne yapıyoruz? Bir kenarını bulmak için 4 ile çarptığımız gibi bu sefer 4'e bölüyoruz. Çünkü çarpmanın tersi bölmedir. Şimdi hemen birer tane örnek birbirleriyle alakalı. 24 santim kenar uzunluğu olan bir karemiz var. Karemizin çevresini bulurken 4 tane o kenarı çarpacaktık. 4 ile 24'ün çarpımı 96 santim. Cevabımız bu. Peki çevre 96 ise bir kenarı nasıl buluruz? İşte bu da ne yapıyoruz? Yukarıdaki notumuzdan çarpmanın tersi bölme olduğu için 4'e böleriz. 24 santim olan bir kenar uzunluğunu buluruz. Peki hep böyle mi çıkar sorular, cevaplar? Böyle midir? Evet böyledir, kolaydır. Ama küçük farklar olabilir. Şu örneğimizde olduğu gibi. Şimdi burada iki tane karemiz var. İki tane kare ucuca birleştiriyoruz. Çevresi 40 santim. Karenin bir tanesinin çevresi 40 santim. Bununki de 40 santim. 4'e bölersek 40'ı 4'e bölersek en kolay bölmelerden birisi bir kenarı ne buluyoruz? 10 santim buluyoruz. 10 santimi yerleştirirsek burası. Peki bu karede onda da 10 santim. Peki burada bir karenin tüm kenarları eşit. O da 10, bu da 10, bu da 10, bu da 10. Onar saymak çok kolay. Şuradan başlıyoruz. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Oluşan yeni şeklin çevresi, oluşan yeni şeklin çevresi 60 santim olarak görünüyor zaten. Cevabımız 60 santim.
Evet, farklı sorular var mıdır? Vardır. Bir tanesi de burada. Bir kenarı 24 santim olan kare şeklindeki çerçevenin etrafına 4 sıra renkli şerit çekilecektir. Bu iş için kaç santim şerit gerekir? Bir tane karemiz var, çerçevemiz var. Buna 4 tane çekeceğiz. Pembe olsun, bu mor olsun. 2. Evet. Üçüncüsü mavi olsun. Süslüyoruz. Ve dördüncüsü kırmızı olsun. 4 tane. Yani 4 tane kare oluşturdum. Peki bir karede 4 tane 24 santim var mı? Çözümleri maviyle yapmak istiyorum. 4 tane 24 santim olduğuna göre ne yapıyoruz? Bir karede 24 santim var. 4 tane 24. 4 ile 24'ü çarpmak demek 96 santim çarparsak. Peki bundan kaç tane kurdele bağladık, çevirdik etrafına? 4 tane. Her birisi için 4 tane olduğu için gene çarpıyoruz. Tane dediğimiz zaman 4 kere 6 24. Elde var 2. 2 kere 9 4 kere 9 36. 2 de elde 38. 384 santim. Bu soru da böyle. Peki farklı soru var mı? Var tabii ki. O kadar farklı oluyor ki. Bunlar da onlardan birisi. Çevresi 12 metre olan kare şeklinde.